Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Count Down Timer yapısından bahsedeceğiz. Geri sayım yapabilen bir yapıdan bahsedeceğiz. Bu yapı sayesinde arkadaşlar geri sayım yapabiliyoruz. Buraya arkadaşlar başlangıç miktarını yazıyoruz. Bakın otuz bin yazmışız, yani otuz saniye anlamına geliyor. Ve buraya bin yazmışız, yani birer birer azalacak. Buraya azalma miktarını, buraya toplam miktarı yazıyorsunuz ve iki tane metodu var. On tick ve on finish. Bu işlem bittiği zaman burası çalışıyor. On tick ise arkadaşlar her azalmada çalışıyor ve bunun sayesinde biz burada her azaldığı zaman bir sonuç görebiliriz. İsterseniz birlikte bunu uygulayalım. Bir proje oluşturalım. Bakın Android Studio burada seçiyorum. Start New Android Studio Project diyorum. Empty Activity seçtim ve Next diyorum. Bunu arkadaşlar şöyle Count Down Timer diyelim. Böyle bir ismi olsun. Arkadaşlar paket böyle olacak. Buraya kaydedeceğim. Kotlin olacak. Bunlar bu şekilde kalabilir. Finish diyorum. Tasarımda bir tane buton, bir tane de text view olacak. Bakın tasarım kısmına geçiş yapacağım. Bakın proje yüklendi. Tasarım kısmına geçiş yapıyorum. Şuradaki gözü seçtim. Show Layout Decorations dedim arkadaşlar. Text seçtim. Üzerine sağ tıklayarak bunu arkadaşlar siliyorum. Şimdi kendim ekleyeceğim text'i. Bakın şuraya bir tane text ekledim. Çok güzel. Buna I D olarak arkadaşlar text view çıktı diyorum. Enter'a basıyorum. Bunun üzerinde saniyeleri göstereceğiz. Bir tane de buton aldım. Şöyle yerleştirdim arkadaşlar. Buna da basla diyelim. Buton basla olsun. Üzerine başla yazalım. Çok güzel. Şuradaki text arkadaşlar şöyle biraz boyut olarak büyük olsun. Şuradaki size'ına şöyle yirmi dört S P diyelim. Biraz daha büyütebiliriz aslında. Şuradan seçip otuz S P yapabiliriz. Güzel, bu şekilde olabilir. Bakın I D'si TextView çıktı. Bunun ise arkadaşlar buton başla şeklinde bu şekilde belirledik. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir yapı olacak. Biz butona bastığımız zaman TextView üzerinde geri sayım işlemi başlayacak. O yüzden arkadaşlar bunun üzerine TextView yazmakta bir sorun yok. Çünkü biz bunun üzerine başka bir yazı yazdıracağız. Şimdi arkadaşlar biz bu görsel nesneleri sabitleyelim. C M D'ye veya kontrole basılı tutarak her ikisini de seçiyorum. Üzerine sağ tıklıyorum. Center Horizontal diyorum. Text'i seçtim. Artı ile yukarıya sabitledim. Butonu seçtim. Artı ile aşağıya sabitledim. Bakın I D'ler bu şekilde. Bu I D'lerle bunlar üzerinde işlem yapacağız. Main Activity'ye geliyorum.
Burada öncelikli olarak buton başla diyeceğim. Seçtim. Set on click listener diyorum. Tıklanılma metodunu aktif hale getirdim. Şimdi arkadaşlar bunun içerisinde bir tane countdown timer oluşturmamız gerekiyor. Val diyorum. İsmini sayıcı olarak tanımladım. Şimdi arkadaşlar burada sınıf oluşturarak bir nesne oluşturacağız. Onun için object yazıyorum arkadaşlar buraya. iki nokta sınıfın adını yazıyorum. Bakın countdown timer. Bunu seçiyorum. Parantezini açıyorum. İlk parametresi arkadaşlar şöyle otuz bin yazacağım. Virgül. Diğer kısmı ise bin yazacağım. Yani otuz binden başlayacak, biner biner azalacak. Yani biz bunu saniye olarak düşünebiliriz. otuz saniyeden birer saniye aralıklarla çalışacak şekilde bunu ayarladık. Toplam miktarı buraya yazıyoruz. Her çalıştığında azaltacak miktarı da buraya yazıyoruz. Yani otuz binden biner biner azalma işlemini sağladık. Süslü parantezle kapsamını belirtiyorum arkadaşlar. Bunun içerisinde iki tane metod olacak. Bakın on tick metodu. İçerisindeki bilgileri siliyorum. Bir de on finish metodu olacak. Bunun içerisindeki bilgileri de siliyorum. Arkadaşlar on finish bu işlem bittiği zaman biner biner azalttıktan sonra işlem bittiği zaman çalışan metodumuz. Burası ise arkadaşlar her azalmada çalışan metodumuz. Buraya arkadaşlar şöyle yazabiliriz. Bakın text view çıktı nokta text eşittir. Buraya bitti ünlem işareti yazabiliriz. Yani sayma işlemi bitti anlamında. Şuradaki boşluğu biraz azaltalım. Burada da arkadaşlar text view üzerine aynı şekilde yazı yazdırabiliriz. Burada saniyenin azaldığını ben görmek istiyorum. O yüzden arkadaşlar buradaki bakın P sıfır yazan yeri kullanacağım. Bu arkadaşlar P sıfır bize her azaldığında ne kadar kaldıysa geriye kalan onu verecek. Bize P sıfır sayesinde bu veriyi aktaracak. Ve ben bunu kullanabileceğim. Buradaki tanımlama sürümden sürüme değişebilir arkadaşlar. Bunu istediğiniz gibi tanımlayabilirsiniz. Ben i diyeceğim örneğin. Ve şunun içerisine arkadaşlar şöyle bir tanımlama yapacağım. Kalan süre iki nokta dolar işareti süslü parantez i bölü bin diyeceğim arkadaşlar. Ve şöyle saniye yazacağım. Burada arkadaşlar gelen veri biner biner olacak. Yani otuz binden azalarak geleceği için ben bunu saniyeye dönüştürmek için bine bölmem gerekiyor. otuz binden başlayacak, sonra yirmi dokuz bin, yirmi sekiz bin, yirmi yedi bin şeklinde gelecek ve ben bunu bine bölersem otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz şeklinde bu verileri görebilirim. Bu şekilde bakın e, tanımlamayı oluşturduk. Buradan gelen veri burada kalan süre saniye şeklinde göstereceğiz. Bitince de buradaki fonksiyon yani diğer ismiyle metodumuz çalışacak. Şimdi bu sayıcıyı arkadaşlar başlatmamız gerekiyor. Bakın şuraya geliyorum. Sayıcı nokta start diyorum.
Çok güzel. Şimdi isterseniz emülatöre uygulamayı yükleyelim ve çalışmasını birlikte görelim. Şöyle şu tarafa alalım emülatörü. Butona bastığımız zaman otuz binden geriye biner biner sayacak ve her sayma işleminde burası çalışacak. İşlem bittiğinde de burası çalışacak ve bu şekilde arkadaşlar çalışmasını birlikte göreceğiz. Bakın yükleniyor. Bakın başlaya bastığım anda bakın gördüğünüz gibi her bir azalmada buradaki on tick metodu çalışıyor ve kalan sonuç i'ye geliyor ve burada bine böldüğümüz için örneğin bakın on dokuz gözüktü. on dokuz bin geldi. bine böldüğümüz için on dokuz saniye gözüktü. Bu şekilde her azalmada burası çalışacak. Bittiği zaman da arkadaşlar buradaki ifade çalışmış olacak. Bakın gördüğünüz gibi bitti ve sonucu bu şekilde gördük. Bu şekilde arkadaşlar geri sayım işlemi yapabilirsiniz. Toplam miktarı yazmanız gerekiyor ve daha sonra da azalma miktarını yazmanız gerekiyor ve her tikte ne yapacaksınız? Kodlamanızı buraya yazacaksınız. Bittiği zaman da buraya yazacaksınız ve bu şekilde başlatmanız gerekiyor. Geri sayım yapısı bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.